Royal Rumble'dan önceki son Raw şovunu Seth Rollins açıyor. Royal Rumble'ı kazandıktan sonra hangi şampiyonu seçmesi gerektiğini seyircilere sorarken Gunther onu bölüyor. Seth'e Rumble'ı kazanıp kendisini seçmesini, böylece Seth'i WrestleMania'da yendikten sonra bu kemer deyince akla kendisinin geleceğini söylüyor. Logan Paul ringe geliyor ve Royal Rumble'a katılacağını açıklıyor. War Raiders, J D McDonagh ve Dominik Mysterio'yu yenerek kemerlerini koruyorlar. Rey Mysterio, Xavier Woods'u yenmeyi başarıyor. Liv Morgan ve Raquel Rodriguez, Bianca Belair ve Naomi'yi yeniyorlar. Paul Heyman, W W E iki K yirmi beşin kapak yıldızı olarak Roman Reigns'i duyuruyor. Drew McIntyre, Paul Heyman'ın bu cumartesi ona hedef alacağını ve onu en üst ipin üzerine atacağını mesajını iletmesini ister.
I will pass your message on to my tribal chief, Roman Reigns.
I wasn't talking about Roman. I was talking about your boy, C M Punk.
Drew McIntyre, Sami Zayn'i yendikten sonra saldırmaya devam edince Cody onu kurtarmaya geliyor. Kevin de Cody için geliyor. Sami Zayn yanlışlıkla Cody Rhodes'a Helluva Kick vuruyor. C M Punk, Royal Rumble'ı kazandıktan sonra onu seçeceğini Cody'ye söyler. Birbirlerini durdurduktan sonra ikili arasındaki gerginlik artar.